Selamlar arkadaşlar, Matematik Dürbünü'ne hepiniz hoş geldiniz. Çok güzel bir soruyla sizlerle birlikteyiz. Fonksiyonlarla ilgili harika ötesi bir soru arkadaşlar. Yoruma dayalı, gerçekten ufuk açıcı bir soru. Öncelikle kendiniz yapmaya çalışın. Yapamadığınız takdirde birlikte çözmeye çalışalım sevgili gençler. Evet, gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı azalan f fonksiyonu için demiş. Azalanın altını çizdim. F2 çarpı f eksi 2 sıfırdan küçüktür diyor. Buna göre 3 tane öncülümüz var. Hangileri her zaman doğrudur demiş. Şimdi öncelikle bilgilerime bakalım. Fonksiyonumuz azalan olacak. Gerçek sayılar üzerinde tanımlı ve azalan bir fonksiyon. Ve aynı zamanda bana şurada bir bilgi var. F2 çarpı f eksi 2 sıfırdan küçük. Ben şunu biliyorum ki eğer iki sayının çarpımı sıfırdan küçükse demek ki biri artı biri eksi olacak. Veya bu f2 eksi f eksi 2 artı olacak. Bunlardan bir durum. İki durum var. Bunu buldurmaya çalışalım şu an için. Bir de dipnot olarak şunu söyleyeyim. Hatta şurada kenarda yazalım. Bakın x1 x2'den küçük ise x1 x2'den küçük ise fx1 eğer fx2'den küçük oluyorsa fonksiyonumuz neydi arkadaşlar? Artan idi. Eğer x1 küçük x2 iken fx1 büyüktür fx2 oluyorsa işte bu neydi? Azalandı. Demek ki ben şu bilgiyi kullanacağım arkadaşlar birazdan. Bu bilgi kenarda dursun. Yani noktanız küçük ise görüntünüz daha büyük çıkacak. Şimdi burada diyelim ki f2'yi ben artı seçeyim, f-2'yi de eksi seçeyim. Ondan önce eksi 2 2'den küçük mü? Küçük. O zaman azalan olabilmesi için ki fonksiyonumuz azalan. O halde ben f-2'yi ne yapmalıyım? F2'den ne seçmeliyim? Büyük olması gerekiyor değil mi? Büyük seçmeliyim. Pekala. Şimdi şunu gördüm. F-2'yi eğer ben eksi seçersem f2'yi de ne diyeceğim? Bu eksi ise zaten bu daha daha eksi olacak. Ama çarpımları negatif. O zaman benim şu ifademe uymayacak bu. Peki f eksi 2'yi pozitif seçsem, f eksi 2'yi pozitif seçsem f2'yi de negatif seçme durumum var. Ama diğer durumda öyle bir şey yoktu. Demek ki f eksi 2 pozitif olmalı, f2 de negatif olmalı. Tek sağlayan durum bu arkadaşlar. O halde ben f eksi 2'ye sıfırdan büyüktür, f2'nin de sıfırdan küçük olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi bunu algıladıktan sonra şimdi ne yapacağım? Birinci öncülden başlayacağım. Bakın öncelikle grafiği isterseniz bir şöyle bir grafik çizelim. Nasıl olabilir bu şartlar? Eksi 2 noktası burada, 2 noktası da burada. Eksi 2'nin görüntüsü pozitif olacak. Şöyle bir y eksenine paralel çizelim. 2'den de geçsin. Paralel çizelim. Fonksiyonumuz azalan olacak. Bir kere eksi 2'nin görüntüsü x ekseninin üstünde kalmalı.
Ve 2'nin görüntüsü de y ekseninin, yine x eksenini düzeltiyorum, x ekseninin altında kalmalı. O zaman şöyle bir şey çizebilirim. Bakın şöyle bir grafik çizebilirim. İşte 2'nin görüntüsü nerede? Bakın 2'nin görüntüsü f2 diyelim. F eksi 2'nin görüntüsü de şöyle f eksi 2 diyelim. Bakın f2 zaten negatif oldu. F eksi 2 de ne oldu? Bakın pozitif oldu. Şimdi dolayısıyla f2 ile f3'ün çarpımı demiş. F2'yi zaten ben ne olarak biliyorum? Eksi. F3 ne olacak? F3 de dışarıda bir yerde. Tabii bunu devam ettirelim. Ben devam ettirmedim ama bunu devam ettirelim şöyle. Şimdi tüm reel sayılarda tanımlı. 3'ün görüntüsü daha aşağıda olacak. Neden? Çünkü zaten 2 küçük 3 iken f2'nin f3'ten büyük olması istenir fonksiyon azalansa. Bu şarta uymak zorunda. F2'yi ben ne olarak seçmiştim? Eksi olarak seçmiştim. Eksi bir sayı var. O zaman bu daha daha eksi. F3 daha negatif olmalı. Yani eksi 5 ise şu görüntü. Bunun eksi 7 olması lazım ki zaten eşitsizlik sağlansın. O halde bunun da ne olması gerekir? Eksi olması gerekir F3'ün. Çarpımları da ne olacaktır? Bakın pozitif olacaktır. Şimdi geldim F1'e. Peki f eksi 2 zaten ne seçmiştim? Bakın eksi 2 pozitifti değil mi? Ama f1 negatif mi pozitif mi şu an için bilmiyorum. Ben her zaman doğruyu aradığım için oldurmamaya çalışmak lazım. Ben tam bu bir noktasından geçiyor gibi bir azalan fonksiyon yaparsam o zaman f1 0 olur. 0 olduğu zaman eşitsizlik ne yapmaz? Sağlanmaz. Hatta biri biraz daha aşağıda alayım. Şurada bir yerde olsun 1. 1'in görüntüsü negatif de yapabilirim. Negatif yaparsam ha o zaman negatif istediğim gibi oluyormuş. Şurada yapayım. Şurada bir yerde olsun 1. Görüntü bakın ne oldu? Pozitif de oldu. Dolayısıyla bu da pozitif oldu. Yani f1 pozitif de olabilir, negatif de olabilir, sıfır da olabilir. Dolayısıyla ben burada ikinci öncülün her zaman doğru olduğunu kabul edemem. Doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Şimdi geldim F4'e. F4 ne olacaktır bakın? 2'den büyük bütün değerlerde fonksiyonunuz f2 eğer negatifse f4 daha daha negatif olacaktır. F-3 de yine bakın eksi 2'nin bu tarafında eksi 3 var. Eksi 3 de f-2 eğer pozitifse f-3 ondan daha pozitif bir değer almalı ki dolayısıyla f-3 artıdır diyebiliriz. O halde eksinin artıya bölümünden de her zaman negatif geleceğinden üçüncü öncüle de doğrudur diyebiliriz. O zaman doğru cevabımız ne gelecektir? 1 ve 3'tür diyebiliriz sevgili gençler. Yoruma dayalı güzel bir soruydu. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.